Siyaset ve sanat camiasının en renkli simalarından, en sevilen isimlerinden biriydi. on sekiz günlük yaşam savaşını kaybeden Sırrı Süreyya Önder'e bugün veda günüydü. İlk tören Atatürk Kültür Merkezi'nde yapıldı efendim. Binlerce kişinin katıldığı törende kızı Ceren Önder Kandemir'in sözleri herkesi gözyaşlarına boğdu.
Baba, hayatın bütün rengi gitti. Benim bildiğim hayat bitti.
En sevdiği türküyle, ağıtlarla, gözyaşlarıyla. Yönetmen, oyuncu, senarist, siyasetçi Sırrı Süreyya Önder'e veda edildi.
Kendisi şu an burada olsaydı size şöyle bir veda ederdi. Sevene de sövene de selam olsun.
Kalp krizi geçiren ve on sekiz günlük yaşam savaşını kaybeden Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili ve DEM Parti İstanbul Milletvekili Sırrı Süreyya Önder için ilk tören Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlendi. Veda etmek isteyenler erkenden salonu doldurdu.
Atatürk Kültür Merkezi'ndeki törene binlerce kişi katıldı. Salon tıklım tıklım dolunca şu anda polisler tarafından girişlere izin verilmiyor. Dışarıda da ciddi bir yoğunluk bulunuyor.
Törene Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili ve M H P İstanbul Milletvekili Celal Adan'ın da aralarında bulunduğu siyaset ve sanat camiasından çok sayıda isim katıldı.
Oğur be Heval Sırrı, oğur be!
Naaşı salona getirildiğinde herkes ayağa kalktı, tabut karanfillerle donatıldı. Sahneye ilk kızı Ceren Önder Kandemir çıktı. Yazdığı mektupla hem ağladı hem ağlattı.
Kendimi bildim bileli seni kaybetmekten korktum. Öyle benzersizdin ki bu adam bana sadece ölerek acı çektirebilir derdim. Bir babaya ihtiyacım kalmayıncaya kadar doyurdun beni. Ama dostluğuna doyamadım. Şimdi öfkelenmek istiyorum. İki hafta sonra barış protokolü imzalanacak. Sonra rahatız. Ameliyat da olacağım. İki haftada ne olacak demene kızmak istiyorum. Boğazını değil onurunu besleyerek yaşadığın bu dünyadan gidiyorsun baba.
DEM Parti eş başkanları da barış vurgusu yaptı, sloganlar atıldı.
Ve sana söz, sözüm asla havada kalmayacak Sırrı Hocam. Sana söz, bu sefer mutlaka başaracağız.
Sen şimdi gözlerini kapattın ama biz senin gözlerinden bakmaya devam edeceğiz bu ülkeye, insanlarına.
Güle güle demek o kadar zor ki sana Sırrı, sana veda etmek çok zor.
Tam tören sona erecekti ki kızı sahneye bir kez daha geldi. Neşet Ertaş'tan Allı Turnam türküsünü dinletti.
on sekiz gündür bir şarkı dinletiyorum. Her gün üç kere dinlettik. Bu şarkıyı çok sever. Dinle baba.
Atatürk Kültür Merkezi'ndeki törenin ardından Sırrı Süreyya Önder için Levent Barbaros Hayrettin Camii'nde cenaze namazı kılındı. Caminin avlusu Önder'e son görev için gelenlerle doldu taştı. Siyasetçiler, sanatçılar Sırrı Süreyya Önder'i son yolculuğunda yalnız bırakmadı. Cenaze namazında annenin evlada, evladın babaya vedası çok zordu. Son bakışlar, yakılan ağıtlar yürek dağladı.
Kurban Allah'ım. Kurban Allah'ım ya Rabbi. Sen bana gülün, ben sana gülüm. Niye konuşmuyorsun? Kurban sana.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili ve DEM Parti İstanbul Milletvekili Sırrı Süreyya Önder'in Türk bayrağına sarılı naaşı önünde annesi Zeliha Önder gözyaşı döktü. Oğlunun tabutuna sarılan acılı annenin ağıtları yürekleri dağladı.
Böyle durma. Beni de götür bana bana. Beraber gidelim. Ana kurban olaydı. Ana kurban olaydı. Hiç derdini söylemedin bana.
Dostları, sevenleri, ailesi büyük bir kalabalık cenaze namazından saatler önce Levent Barbaros Hayrettin Paşa Camii avlusunda bir araya geldi.
Sırrı Süreyya Önder'in naaşı buraya geldi e, ve şu anda e, yavaş yavaş e, o cenazenin önünde e, toplanmaya başladı cemaat.
Aile üyeleri ve DEM Parti heyeti cami avlusunda kendileri için ayrılan kısımda taziyeleri kabul etti. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş, Meclis Başkan Vekili Celal Adan, AK Parti'nin önde gelen isimleri, MİT Müsteşarı İbrahim Kalın, Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, Deva Partisi ve Gelecek Partisi temsilcileri de cami avlusunda yerini aldı.
Aile ise caminin bir başka noktasında e, çadırla oluşturulmuş alanda e, oturuyor. C H P eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun çadırın olduğu bölgeye geldi. Ailenin yanına taziyelerini iletmek için.
Kendisi çok uzun zamandır arkadaşımız, dostumuz olan birisi. Hem sanatçı kimliğiyle hem siyasetçi kimliğiyle Türkiye'de pek çok alanda memleketin hikayelerini taşıyan, memleketin sorunlarıyla ilgilenen, Bir arkadaşımız, dostumuzdu.
Herhangi bir olumsuzluk yaşanmaması için cami yakınlarında geniş güvenlik önlemleri alındı. Sağlık sorunları nedeniyle cenaze törenine bir sandalyede oturarak katılan Ahmet Türk, Sırrı Süreyya Önder'in kaybından duyduğu üzüntüyü dile getirdi.
Yürekten bu ülkenin barışına inanan ve bu barışın gerçekleşmesi konusunda çaba gösteren çok değerli bir yoldaşımız. Sırrının buradaki payı çok daha büyüktü. Hepimizinkinden büyüktü.
Çok sayıda sanatçı da cenaze töreninde yer aldı.
Ya barış ya barış dedi. İlla ki olacak, barış olacak. Çok çalıştı, çabaladı ama kalbine inmişti.
Cenaze namazını Sırrı Süreyya Önder'in vasiyeti ve ailenin isteği üzerine İhsan Eliaçık kıldırdı.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
İkindi namazını takiben kılınan cenaze namazının ardından Sırrı Süreyya Önder'in naaşı alkışlar eşliğinde omuzlara alındı. Sırrı Süreyya Önder'in naaşı Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedildi.